Bu sana ne bir şiir, ne de hüzünlü bir şarkının sözleridir. Kalmadı yazacak bir sözüm. Sözler tükendi, kelimeler firarda. Ben zaten hiç anlatamadım seni cümlelere. Sevgilim, yoksun yanımda, hiç olmadın zaten. Bilmedim tadını, görmedim gözlerinde coşkun pınarları. Olmasam da yanımda, bilmesem de dudaklarının tadını, seviyorum seni. Bu haykırış değil sana, sadece bir sitem. Sana değil, sensiz geçen saniyelere. Olmuyor, git desem de gitmiyor sevgin yüreğimden. Koşamıyorum sensiz yollarda. Ay ışığım, engeller, mesafeler, değil ki benim derdim. Kokunu duymamak, sesini duymamak, sıcaklığını hissetmemek sadece. Sevgilim, seni ne çok sevdiğimi bilirsin. Git desem de gitme. Gitmiyorum de, gidemem de. Yüreğimin söylediğiyle dilimin söylediği bir değil ki. İnanma sakın git deyişlerime. Ki zaten ben hiç git diyemedim sana. Diyemedim, diyemem. Ay ışığım, gecelerim sensiz olmuyor. Çok karanlık, korkuyorum, üşüyorum. Ay ışığım, denizlerimde gölgen yoksa eğer, hiçbir hayal olmuyor sensiz. Huzuru çizemiyorum, aşkı yazamıyorum sözlerimde.
Bu şiir değil sevgilim, kalbimin sesi sadece. İster duy sevgilim, istersen çekip git sonlara. Ne kadehler devirdim aslında ben geçmişime. Çok küfrettim yalnızlığıma. Sonunda seni diledim yoksulluğuma. Sımsıkı sarılıp boynuma. Bir damla sol istedim yanağıma. Bu akşamlar çok kahpe, acımasız, ürkütüyor çocuk yüreğimi. Gözyaşlarım çağladı, karıştı ırmak ırmak. Öyle viran, öyle kırık sensiz bedenim. Sen bilmesen de yaşıyorum sadece. Nefes alıyorum gizlice. Yaşamak için değil sevgilim, sana kavuşmak ümidiyle. Ve seviyorum seni, bil diye değil sevgilim, yalnızca gel diye bu sensiz akşamlarıma.